Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Sayı problemlerinde soru çözümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sorularımız yine çap yayınlarından. Bir markette 2 litre ve 0,5 litrelik sıvı sabunların satışıyla ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Bir tane noktalama işareti var, durdum. <clears throat> Şu an dökeceğim bir şey var mı sayıyı arkadaşlar? Yok. 2 litrelik sıvı sabunun fiyatı 20 lira. 0,5 litrelik sıvı sabunun fiyatı 12 lira. Bir müşteri bu marketten 20 litre sıvı sabun alıp 312 lira ödemiştir. Şimdi arkadaşlar biz 20 litre sıvı sabun alındığını biliyoruz. 20 litre. Şimdi ya 2 litreliklerden alacağım ya 0,5'liklerden alacağım. Yani ikisinden karma alacağım. Şimdi 2 litrelik sıvı sabundan kaç tane alınmıştır? Şimdi arkadaşlar 2 litrelik sıvı sabundan x tane alınmış olsun. Şimdi ben 2 litrelik sıvı sabundan x tane alırsam aslında kaç litre almış olurum? Bakın 2 litrelik sıvı sabundan 5 tane alırsam ne yaparım? 2 litre ile aldığım sayıyı çarparım 5. 10 litre almış olurum. O zaman arkadaşlar x tane alırsam kaç litre almış oldum? Şimdi 2 litrelikten x tane aldım. Dolayısıyla ben burada 2x litre aldım. 2x litre aldım. Şimdi arkadaşlar ben toplamda kaç litre alıyordum? 20 litre alıyordum. Geriye ben 2x litresini 2 litreliklerden aldıysam geriye kaç litrelik sıvı sabunun ihtiyacım kaldı? 20 eksi 2x. Şimdi arkadaşlar diyelim ki ben <clears throat> 20 eksi 2x litreliklerde litre sıvı sabunu 0,5 litrelik kutulardan aldım. 0,5 litrelik kaplardan aldım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki ben 10 tane alacağım. Diyelim ki 10 litre. 10 litreyi arkadaşlar ben 0,5 litrelik kaplardan alırsam bulmak için ne yaparım? 10 litreyi 0,5'e bölerim değil mi? Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. 0,5 kafanızı karıştırmasın. Mesela örnekleyelim. 4 litrelik kaplar var ve ben 20 litre alacağım. Toplamda 20 litre alacağım. 4 litrelik kaplardan kaç tane almam gerek? Nasıl bulurum? 20'yi 4'e bölerim. Yani bölme işlemi yapıyorum değil mi arkadaşlar? O zaman arkadaşlar bilinmeyen de olduğunda yine bölme işlemi yaparım. Yani ben 20 eksi 2x litreyi 0,5 litrelik kaplardan alıyorsam kaç kap almam gerektiğini nasıl bulurum? 20 eksi 2x'i 0,5'e bölerim. Şimdi arkadaşlar o zaman ben 0,5'e bölersem 0,5 demek ne demek? 1 bölü 2 demek değil mi arkadaşlar? Ne yapıyordum arkadaşlar? Alttakini ters çevirip çarpıyordum. Yani 20 eksi 2x çarpı 2 bölü 1. Buradan da ne gelir dostlarım? 40 eksi 4x mi gelir? 40 eksi 4x. Şimdi arkadaşlar ben 2 litrelik sıvı sabunun fiyatı 20 litre. Şimdi ben 2 litrelik sıvı sabundan kaç tane almıştım arkadaşlar? X tane almıştım. Değil mi? X tane. O zaman ben tanesi 20 liraysa x taneye kaç lira para veririm arkadaşlar? 20 çarpı x TL para ödedim. Sonra geldim arkadaşlar. Ben 0,5 litrelik sıvı sabunlardan kaç tane aldım? 40 eksi 4x tane aldım. Tanesi 12 liraysa toplam harcayacağım para tane fiyatı çarpı aldığım toplam kap parası değil mi? O zaman arkadaşlar burada ne kadar yaparım? 12 çarpı 40 eksi 4x TL'de buraya mı para verdim? Şimdi toplamda ne kadar para ödemiş oldum arkadaşlar? Bir 20x ödedim.
Artı 12 çarpı 40 eksi 4x ödedim. 40 eksi 4x ödedim. Bu ikisinin toplamı ne kadar gelmiş arkadaşlar? 312 TL gelmiş. Şimdi dostlar bakalım. 20x artı. Şurayı çarpalım arkadaşlar. 480. Şurayı çarpalım. Eksi 48x eşittir 312. Şimdi arkadaşlar bu artı 480'i karşıya atayım. Değil mi? <coughs> Şu 20x eksi 48x de ne yaptı arkadaşlar? Eksi 28x eşittir 312 eksi 480. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Buradan eksi 28x eşittir. Ne gelir arkadaşlar? Eksi 168 mi gelir? Eksi 28 burada çarpım olduğu için buraya bölme olarak atarım arkadaşlar. X eşittir eksi 168 bölü eksi 28 mi? Buradan da arkadaşlar x ne geldi? 6 geldi. Demek ki arkadaşlar ben 2 litrelik sıvı sabunlardan x tane almıştım. Demek ki 6 tane mi almışım dedim ve geçtim arkadaşlar. Şimdi yardım amacıyla <coughs> bir sınıfta para toplanıyor. 30 kişiden bir kısmı 3 lira, bir kısmı 4 lira, bir kısmı 5 lira veriyor. Verilen paraların toplamı 115 lira ve 3'er lira. Şimdi arkadaşlar şurada bir duralım. 3 lira verenler var, 4 lira verenler var ve 5 lira verenler var. Şimdi arkadaşlar ne diyor bana? 3'er lira verenlerin sayısı 5'er lira verenlerin sayısının 2 katı. Şimdi arkadaşlar o zaman 5 lira verenlerin sayısı x ise 3 lira verenlerin sayısı bunun 2 katıymış değil mi? Yani 2x mi olur? 2x. O zaman 3 ve 5 lira verenlerin toplam tutarı ne, toplam kişi sayısı ne kadar oldu arkadaşlar? 3 lira ve 5 lira verenler 3x oldu. Şimdi toplamda kaç kişi para yardımında bulunmuş? 30 kişi. O zaman 3x kişi 3 ve 5 lira verdiyse, toplamda da 30 kişi para verdiyse 4 lira veren kaç kişi kaldı arkadaşlar? Ben tamamından 3 ve 5 lira verenlerin toplamını çıkarırsam 4 lira verenleri bulurum. Şimdi arkadaşlar 2x tane kişi adam başı 3 lira veriyorlar. Toplam ne kadar vermiş olurlar arkadaşlar? 3 çarpı 2x artı. Şimdi 30 eksi 3x tane kişi de toplamda kişi başı 4 lira veriyorlar. Toplam ne kadar vermiş olurlar arkadaşlar? Kişi başı verilen parayla parayı veren kişi sayısını çarparım değil mi? O zaman 4 çarpı 30 eksi 3x artı. Sonra arkadaşlar x kişi de 5 lira veriyor. Yine verilen para miktarıyla adam başı verilen para miktarıyla toplam kişi sayısını çarparım. Artı 5x. Buranın toplamı, toplam para tutarı neymiş arkadaşlar? 115 lira. Şimdi arkadaşlar denklemi kurduk, soru bitti aslında. Umarım denklemde anlaşılmayan bir yer yoktur. Şimdi bakalım 6x artı. Şurası ne yaptı arkadaşlar? 120. Şurası da eksi 12x mi? Artı 5x eşittir 115. Şimdi 6x, 5x daha 11x, eksi 12x daha eksi 1x mi? Eksi 1x eşittir. 120'yi de karşıya eksi olarak atayım arkadaşlar. 115 eksi 120. Buradan eksi 1x ne geldi arkadaşlar? Eksi 5 geldi. Eksi 1'i de ben buraya bölme olarak göndereyim arkadaşlar. X eşittir eksi 5 bölü eksi 1'den 5 mi geldi? Demek ki arkadaşlar x 5'miş. <coughs> Bakın 4 lira verenlerin sayısı. 4 lira verenlerin sayısı neydi arkadaşlar? 30 eksi 3x'ti. O zaman gelin 30 eksi 3x'i bir hesaplayalım. Bu da ne yapar arkadaşlar? 30 eksi 3 çarpı 5'ten değil mi? X'i 5 bulmuştuk. 30 eksi 15. Önce çarpmayı yaptık. Buradan da cevabım 15 mi geldi dostlarım ve geçtim. Şimdi Bilal toplam 750 soruluk testi şu şekilde çözüyor. Önce 3'ün tam katı olan soruları durdum. Tamam. Sonra 4'ün tam katı olan soruları. Tamam. Ve en sonda 5'in tam katı olan soruları çözüyor. Tamam. Çözdüğü soruyu tekrar çözmediğine göre Bilal toplam kaç soru çözmüştür? Şimdi arkadaşlar bakın. Önce 3'ün tam katı olanları çözüyor. Şimdi 3'ün tam katlarına bir bakalım. 3, 6, 3'er 3'er artar değil mi? 9, 12, işte 15, nokta nokta nokta. Kaça kadar gider? 750. 750'nin rakamlar toplamı 12, 3'e tam bölünür. Dolayısıyla 3'ün katıdır değil mi? Bölünebilme kurallarını anlatmıştık. 750'ye kadar çözdü. Tamam. <laughs> Şimdi arkadaşlar sonra 4'ün tam katı olanları çözüyor. Şimdi 4'ün tam katı olanlar 4, 8, 12, 16, nokta nokta nokta. 750'den önce 4'ün tam katı olan sayıyı. 4'ün tam katı demek 4'e bölünebiliyor demek. 4'e bölünebilmesi demek ne demek arkadaşlar? 7, şurada iki basamak var. Son iki basamağı 4'e tam bölünecektir. O zaman nedir arkadaşlar? 748 midir? Şimdi bu geldi. 748'e kadar 4'ün tam katlarını çözdü. Tamam. Sonra 5'in tam katlarını çözüyor arkadaşlar. Bu da 5, 10, 15, 20, nokta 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 750'ye kadar gelir değil mi? 750 de 5'in tam katıdır. Neden? 5'in tam katı demek. 5'e tam bölünebiliyor demek. 5'e tam bölünebiliyor demek ise sonu 0 ya da 5 demek. O zaman 750'nin sonu 0 olduğu için 5'in tam katı. Şimdi geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <coughs> öncelikle bir bunları bir hesaplayalım mı dostlarım? Şimdi 750 3 3 3'ten şuraya bir hesaplayalım. 3 3 3'er 3'er artıyor. Önce ne yapıyordum arkadaşlar? Terim sayısını buluyordum. Terim sayısı nedir? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 3 3 artıyor artı 1 değil mi arkadaşlar? Şimdi 750'den 3'ü çıkardım. 747 mi? 747. 747'yi böldüm 3'e 249 1 ekledim 250. Burası 250 yaptı dostlarım. 250. Sonra geldim buraya. Arkadaşlar şimdi terim sayısına bir bakalım. Kaç soru var? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 744 bölü 4 artı 1. 744'ü de 4'e bölersem kaç yapar dostlarım? 186. Bir de öyle 187. Şimdi geldim şuraya bakalım arkadaşlar terim sayısına. 750 son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Şimdi arkadaşlar 750'den 5'i çıkardım 745. 5'e böldüm 749.
Pardon 745 5'e böldüm 149. 149 artı 1'den de burası da 150. Şimdi arkadaşlar buradaki sıkıntı ne biliyor musunuz? <laughs> Şimdi bakın 250 tane 3'ün katı olan soru çözmüş. 187 tane 4'ün katı olan, 150 tane de 5'in katı olan soru çözmüş. Ama dostlarım burada şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi şurada 4'ün katlarını çözerken bu 187 tanenin içerisinde aynı zamanda 3'ün katı olan ve 5'in katı olan sayılar da var değil mi? O zaman ne yaparım arkadaşlar? Hemen küme çizerim. Bu aslında bir küme problemi arkadaşlar. Kümelerde de burayı göstereceğiz. Şimdi kümeyi çizdim. <coughs> Arkadaşlar burası 3'ün katı olsun. Burası 4'ün katı olsun. Burası 5'in katı olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım mı? 3 ve 4'ün ortak katına bakalım. 3 ve 4'ün katı. Sonra arkadaşlar 3 ve 5'in katına bakalım. 3 ve 5'in katı. Sonra arkadaşlar neye bakalım? 4 ve 5'in katına bakalım. 4 ve 5'in katı. Bir de arkadaşlar 3, 4 ve 5'in katına bakalım. Arkadaşlar şimdi 3 ve 4'ün bir sayı hem 3'ün hem 4'ün katıysa aslında 12'nin katıdır değil mi? O zaman burası 12, işte 24, işte 36, 12, 12 artı arta gider değil mi arkadaşlar? En son kaça kadar gider arkadaşlar? En son arkadaşlar 744'e kadar gider değil mi? 744'e. Şimdi arkadaşlar 3 ve 5'in katı demek 15'in katları değil mi? Bu da 15, 30, 45 ve 15, 15 artar. En son arkadaşlar 750'ye kadar gider. <coughs> 4 ve 5'in katları demek 20'nin katları demek arkadaşlar. Bu da 20, 40, işte 60, 80 nokta nokta nokta. En son kaça kadar gider arkadaşlar? 740'a kadar gider. Sonra arkadaşlar 3, 4 ve 5'in ortak katı. Bu da arkadaşlar bakın 3 çarpı 4 çarpı 5 bunların ekoku 60'tır. Bu da nedir arkadaşlar? 60, işte 120, 180, 240 nokta nokta nokta. Bu kaça kadar gider arkadaşlar? 720'ye kadar gider. Şimdi arkadaşlar bakın kümeye yerleştirme yapacağız. Ama önce şuradaki terim sayılarını da hesaplamam lazım. Şimdi şuradaki terim sayısı nedir arkadaşlar? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Şimdi 744'ten 12 çıkaralım dostlar. 744 eksi 12 böldüm 12'ye artı 1 ekledim 62 mi dostlar? Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Terim sayısı diyelim. 750 eksi 15 bölü artış miktarı artı 1 eşittir. Değil mi? Şimdi arkadaşlar burayı hesaplayalım. 735 değil mi? 735 15'e böldüm. 49 bir daha öyle 50. Şimdi arkadaşlar şuradaki terim sayısını hesaplayalım. Nedir? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Şimdi arkadaşlar ne yaptı? Da 720'yi 20'ye böldüm. 36, 1 ekledim 37. Şuradaki terim sayısını hesaplayalım arkadaşlar. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bu da ne yapar arkadaşlar? 660 mı? 660'ı böldüm 11, 12. Şimdi arkadaşlar yerleştirelim.
Arkadaşlar 3 ve 4'ün katı olan sayılar. Şimdi önce 3, 4, 5'in katı olan sayıları yazalım mı arkadaşlar? 3, 4, 5'in katı olan sayılar 12'ymiş. Bakın her ikisinin 3'ünün de ortak kısmı 12. Sonra arkadaşlar 3 ve 4'ün katı. Arkadaşlar 3 ve 4'ün katı bakın şurasıdır. 3 ve 4'ün katı burasıdır arkadaşlar. Şimdi bunun 12'sini şuraya yazdığıma göre toplam buraya 62 yazacağıma göre buraya 50'si mi kaldı arkadaşlar? 50'si kaldı. Şu 5'imizi şöyle belli edelim. Sonra arkadaşlar bakın 3 ve 5'in katı. Arkadaşlar 3 ve 5'in katı burasıdır. Arkadaşlar. Şimdi 3 ve 5'in katı arkadaşlar neymiş 3 ve 5'in katı? Şunu düzeltelim, tamam. 3 ve 5'in katı ne gelmiş arkadaşlar? 15'in katları 50 gelmiş. O zaman 12'sini buraya yazdığıma göre buraya ne yazacağım dostlar? 38 yazacağım. Şimdi arkadaşlar 4 ve 5'in katı. 4 ve 5'in katı da şurasıdır değil mi dostlar? Bakın 4 ve 5'in katı burası. 4 ve 5'in katı yani 20'nin katları olan 37'ydi arkadaşlar. 37'nin 12'sini buraya yazdığıma göre buraya ne kaldı? 25 kaldı. Şimdi arkadaşlar 3'ün katı. 3'ün katı olanlar neydi? 250 taneydi. Şimdi ben 250 tanenin arkadaşlar bakın 50 yazmışım. 38 yazmışım. 12 yazmışım. Yani 100 yazmışım. O zaman 250 ise buraya kaç kaldı arkadaşlar? 150 kaldı. Şimdi 4'ün katına bakalım arkadaşlar. 4'ün katı 187 taneymiş arkadaşlar. Şimdi 50 bakın 50 artı 12 artı 25. Toplarsam kaç yapar arkadaşlar? 87 mi yapar? Ben 87 tanesini şuralara dağıtmışım. 187 idi. Buraya 100 tane kalmış. Şimdi 5'in katına bakalım arkadaşlar. 5'in katı 100'e, toplam 150'ymiş. Ben 38 artı 12 artı 25 75 tanesini yazmışım zaten. Buraya kaç kalmış arkadaşlar? 75. O zaman arkadaşlar şimdi bu kişi toplamda kaç soru çözmüş? 150. Şuradaki gördüğüm tüm sayıları yazacağım bakın. Artı 50, artı 38, artı 12, artı 25, artı 100, artı 75. Bunların toplamı mı dostlar? Şimdi toplayalım. Toplayalım arkadaşlar. 150, 200, 238, 250, 350, 425, 450. Toplam 450 tane soru çözmüş dedik ve geçtik. Yani bu küme sorusu arkadaşlar. Şimdi bir tarafında 11 ev bulunan bir sokakta oturan bir kişi evinin sağındaki ve solundaki ev sayılarını çarptığında, şimdi arkadaşlar bir tarafında 11 ev bulunan bir sokak. Şimdi arkadaşlar şura bizim sokağımız olsun. Bu sokağın burada bu tarafta 11 tane ev var. Tamam mı arkadaşlar? Diyor ki bir kişi evinin sağındaki ve solundaki ev sayılarını çarptığında, şimdi arkadaşlar burada 11 tane ev var. Şu da bizim bahsi geçen kişinin evi olsun. Şimdi arkadaşlar o zaman şurada x tane ev olsun, şurada y tane ev olsun. Burada toplam 11 tane ev var diye x artı y artı bir evde bu arkadaşlar eşittir 11. Dolayısıyla sağ ve solunda toplamda 10 tane ev varmış değil mi arkadaşlar? X artı y 10. Şimdi sağındaki ve solundakileri çarptığında arkadaşlar x çarpı y değil mi? Durdum. Aynı işlemi solunda bulunan komşunun yaptığından 5 fazla buluyor.
Şimdi arkadaşlar aynı işlemin bir solunda bulunan komşu. Şimdi arkadaşlar bunun solunda bulunan komşu şu mudur? Solunda bulunan komşu şu. Şimdi arkadaşlar solunda bulunan komşunun, şimdi benim solumda 5 tane ev vardı. Değil mi? Burada diyelim ki 5 tane ev vardı. O zaman bunların hemen solumdaki komşu şu. Bunun solunda burada 5 taneydi arkadaşlar. Bir tanesi kendisi 4 tane. Yani 1 eksiği. O zaman arkadaşlar bunun solunda bulunan kişinin şurada x taneydi arkadaşlar. Solunda bulunan kişinin solunda x eksi 1 tane mi ev vardır? Aynen. Peki arkadaşlar sağında bakın y tane burada var. Bir tane burada var. Y artı bir tane ev var. Şimdi bu kişi bu işlemi yaptığında arkadaşlar bu kişi x eksi 1 ile y artı 1'i çarpmış. Diyor ki solunda bulunan komşunun yaptığından 5 fazla. Şimdi kendisinin yaptığı işlem komşunun yaptığı işlemden 5 fazla çıkmış. O zaman arkadaşlar komşunun yaptığı işleme 5 eklersem kendisinin yaptığı işlemi bulur muyum? Kendisinin yaptığı işlem komşununkinden 5 fazlaydı. Yani mesela kendisininki 10'du, komşununki 5'ti. 5 ekledim 10 oldu değil mi? Denklemi nasıl kurduğumuzu anladınız dostlar. <coughs> Şimdi çarpalım. Xy artı x eksi y eksi 1 artı 5 eşittir xy. Arkadaşlar xy'nin işareti burada artıydı. Attım karşıya. Eksi xy olarak geldi ve bunlar gitti değil mi? O zaman ne oldu arkadaşlar? X eksi y artı 4 eşittir 0. Dolayısıyla dostlar artı 4 ile karşıya eksi 4 olarak geçti. X eksi y eşittir eksi 4. Şimdi arkadaşlar alt alta yazalım. Bakın x eksi y'yi biz eksi 4 bulduk. X artı y neymiş arkadaşlar? 10'muş. Arkadaşlar alt alta toplayalım o zaman. Şunlar gitti mi? 2x eşittir 6 mı kaldı? Dostlarım o zaman x eşittir 3 mü? Arkadaşlar şimdi <laughs> bu kişi baştan kaçıncı evde oturmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu kişinin solunda kaç tane ev vardı arkadaşlar solunda? X tane ev vardı. Solunda x tane ev varsa yani bu ne demekmiş? 3'müş. Arkadaşlar benim solumda 3 tane ev var. Burada 3 tane ev var. Ben de burada oturuyorum. Kaçıncı ev olurum arkadaşlar? 3, 4. ev olurum değil mi? Baştan 4. evde oturmaktaymış arkadaşlar bu kişi. Şimdi arkadaşlar geldim. Bir dairenin etrafında oyun oynayan 9 kişi sırayla 1'den 9'a kadar numaralandırılıyor. Tamam. Herkese 1'den 9'a kadar numara veriyorum. Zaten 9 kişiler. Bu kişiler her seferinde birden başlayarak 1, 2 diyor ve 2 diyen kişi oyundan çıkıyor. Arkadaşlar bakın. En son kalan kişinin numarası. Arkadaşlar şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben bunları numaralandırdım. Şimdi arkadaşlar her seferinde birden başlayarak 1, 2 diyor. Şimdi arkadaşlar bakın 1 dedi, 2 dedi. 2 diyen oyundan çıktı. Sonra arkadaşlar geldim. Bunlar sıfırdan yani birden başlayıp sayıyorlar. Numaralarını söylemiyorlar. O zaman 1 dedi, 2 dedi, çıktı. Arkadaşlar 1 dedi, 2 dedi, çıktı. Arkadaşlar 1 dedi, 2 dedi, çıktı. 1 dedi, 2 dedi, çıktı. 1 dedi, 2 dedi, çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar çok özür diliyorum sizden. Soru bize bir dairenin etrafında demiş arkadaşlar. Dairenin. Biz bunları sıraladık. Dümdüz sıraladık. Arkadaşlar dairenin etrafında ise iş değişiyor değil mi? Şimdi hemen geldim dostlarım. Şuraya bir tane daireyi çizdim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde sıraladım. Şimdi arkadaşlar 1 dedi, 2 dedi, 2 diyen çıktı. Arkadaşlar 1 dedi, 2 dedi, 2 diyen çıktı. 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 1 dedi, 2 dedi, 2 diyen çıktı arkadaşlar. 1 dedi, 2 dedi, 2 diyen çıktı. Kim kaldı arkadaşlar? 3 kaldı. Yani dairenin etrafında sıralanma kısmını <laughs> kaçırmamak lazım arkadaşlar. Ben kaçırdım, siz kaçırmayın. Şimdi arkadaşlar ev ile okul arasındaki mesafeyi Ali 500 adımda, kardeşi 800 adımda yürümektedir. Şimdi mesafe aynı arkadaşlar. Ev ile okulun arasındaki mesafe x metre olsun. X metre. Şimdi arkadaşlar mesela evle okulun arasındaki mesafe 1000 metre olsa, Ali de 500 adımda yürüyorsa ne yaparım? Toplam metreyi adım sayısına bölerim. Ali'nin bir adımı 2 metre derim değil mi? Şimdi soru bilinmeyenlerden de olsa bizim için bir şey değişmeyecek arkadaşlar. Geldim Ali'ye. Şimdi evle x arası 1000 metre değil de x metre. Ali de 500 adımda yürüyor. O zaman Ali'nin bir adımı arkadaşlar, bir adımı ne oldu arkadaşlar? X bölü 500 oldu. Şimdi kardeşine bakalım. Kardeşi de aynı mantıkla arkadaşlar x bölü 800 mü olur? Şimdi Ali 10 metrelik bir mesafeyi 25 adımda gittiğine göre. Arkadaşlar Ali bakın toplam 10 metreyi, toplam mesafe 10 metre. Atılan adım arkadaşlar 25 metre. Pardon 25 adım. 25 adım. Arkadaşlar 10 metreye 25 adımda gidiyorsa bunun bir adımının uzunluğunu nasıl buluyordum? Toplam mesafeyi adım sayısına bölüyordum değil mi? Toplam mesafeyi adım sayısına böldüm. O zaman arkadaşlar 10 metreyi 25'e bölersem 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 5. Ali'nin bir adımı 2 bölü 5 metreymiş. Şimdi tamam. Şimdi biz Ali'nin bir adımını burada ne bulmuştuk arkadaşlar? X bölü 500 bulmuştuk. O zaman arkadaşlar demek ki bu x bölü 500 2 bölü 5'e eşit midir dostlar? Yaptım içler dışlar. O zaman arkadaşlar 5x eşittir 2 çarpı 500 mü? Arkadaşlar 5 burada çarpma durumundaysa buraya bölme olarak geldi. Şunlar da sadeleşti, 100 oldu. 200 mü oldu arkadaşlar? X eşittir 200'müş. Arkadaşlar x 200 ise kardeşinin bir adımına biz kaç metre bulmuştuk? X bölü 800. O zaman kardeşinin bir adımı ne oldu arkadaşlar? X bölü 800. Biz x'i 200 bulduk. 200 bölü 800'den 1 bölü 4 oldu arkadaşlar. Ama bu 1 bölü 4 ne arkadaşlar? 1 bölü 4 metre. Bana soruda ne diyor? Kardeşinin bir adımı kaç santimetredir? Metreyi santimetreye çevirmek için ne yaparım arkadaşlar? 100'le çarparım. O zaman 1 bölü 4'ü de 100'le çarparsam arkadaşlar burası 100 bölü 1'di. Değil mi? Ne yaptı arkadaşlar? 100 bölü 4 yaptı. Yani 25 santimetre yaptı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar sizi fazla boğmamak adına videoları özellikle problemlerde hani 25 dakikayı çok geçirmemeye çalışacağım. Bunu söylemiştim. 20-25 dakika arası olacak. Onun için sayı problemlerini bugünlük de burada bitiriyoruz ama sayı problemlerle ilgili videolarımız bitmedi. Muhtemelen iki video daha devam edecek. Bütün problemleri bitirdikten sonra da genel olarak bütün TYT'yi bitirdikten sonra problemlere tekrar döneceğiz arkadaşlar. Daha zor sorular, daha güzel sorular, daha çeşitli problemler çözeceğiz sizlerle. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.